Görmüyor değil mi şimdi?
Ne diyecektim? Sis mi?
Helal. Soluna dikkat et keş. Orada düştüm ben.
Bir iki tanesini düşürmemiz lazım.
Of, aynı anda.
Ne yaptınız? Çok iyi.
Yandı.
Helal sana. Devam ediyorum. Rush'a çıkıyorum oraya. Flash attım.
Ee,
Oy.
Geldim. Vurursam videodayım. Patlat onu. Helal. Sağında da biri var.
Oy.
Böceği büyük direkt.
Şu an vurdum.
Hadi be.
Şu an bak şu an. Öldün lan amına koyayım. Oğlum ölmüyor. Ölümsüz müsün oğlum? Oğlum ölümsüz müsün?
Herkese merhaba dostlarım, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir inşallah. Bugün sizlerle birlikte yine Bootcamp'teyiz. Biraz sıkıntılarım var işin açıkçası. Verdiğim emek, verdiğim onca zaman bazen boşa gidebiliyor. YouTube sağ olsun bu kanala geçmek zorunda kaldık. Bunun hakkında sizlerle konuşacağım ama şuraları temizlemem lazım.
İşin açıkçası çok fazla can sıkmaya gerek yok. Ben yeterince canımı bir aydır yani zaten sıkıyorum. Bir de sizlerin canını sıkmayalım. İyi seyirler şimdiden, detaylı bir konuşma daha sonrasında yaparız. Şurada biri daha var. Yapacak hiçbir şey yok. Desteklerinizi esirgemeyin. Sadece sizden destek mesajı ve aboneliklerinizi görmek istiyorum. İyi ki varsınız. Sizler sayesinde ayaktayız kardeşlerim. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Seviliyorsunuz. İyi seyirler.
Selam arkadaşlar. Bugün Zula oynayacağız. Daha önce hiç oynamadığım bir haritada oynayacağım. Bakalım neler yapacağız, çok merak ediyorum. Evet, Trabzon Uzungöl haritasına gireceğim. Hemen lafı daha fazla uzatmadan oyuna giriyorum. Evet, başladık. Şimdi güzel bir haritaya benziyor. Böyle açık alan. Bayağı bir saklanacak yer var. Böyle çatışma bölgesi var. Aha, aldım. Nerede doğuyor onlar? Şu galiba şu arka tarafta. Arka tarafta doğuyor. Evet, bizim adamlar güven verdi. Oha, indi. Karşı taraftalar. Neredeler? Oo, çok karışık orası. Hiçbir şey göremiyorum. Şurada biri var. Saklan abi. Hadi. Oo, çok pis vurdu biri. Çok pis vurdu. Karşı taraf full sniper. Ah, gördüm. Vurdum da ama öldüremedim. Yine vuruyorum. Bak, açısını beni vurmak için Evet, indirdik onu. Ga- Evet, karşıda duruyorlar. Çok iyi ya. Bir tanesini şansa aldım. Ha, geliyorlar. Geliyorlar. Vallahi geliyor bak. Tarıyor. Tarıyorlar, aldı beni. Geliyorum oğlum. Evet, haritada ilk kez oynuyorum bu arada. Bu haritada ilk kez oynuyorum. Hemen şöyle gidelim. Bizim adamlar güven veriyor. Çok güzel yapmışlar ya. Oha! Kim vurdu abi beni? Evet, aldım. Beni de aldılar. Aslında tam sniper'lık harita. Çünkü uzak mesafeleri görmekte çok güçlük çekiyorsunuz. Saklanacak çok yer var çünkü. Hem açık alan hem de saklanacak yer de bol. O yüzden tam sniper bölgesi. Evet, aldım. Bir şarjör boşalttım anca aldım. Hadi yürü, arkandayım. Şöyle rakip takımın base'ine şöyle arkadan bir sızabilir miyiz acaba? Aha, şurada. Çok zor. Yani bu sniper'lık bir bölge. Onu anladım. Evet abi, vurdular.
Çok kötü oluyor sonra.
Basmamaya göre oluyor.
Ha?
Basmamaya göre oluyor da.
Yok yere <laughs> canım. Dağların dumanı aralandın.
Yanlış. Aralandın. <laughs>
<laughs> Yaralandın işte.
Evet.
Yaralandın.
Bugün dağların dumanı aralandı, hoş geldin.
Bir ne için mi kırdın kalbimi?
Arkadaşlar merhaba. Bugün. Bugün dememe gerek yok zaten, bu ilk gün. Konuşamıyorum. Ee, merhaba. <laughs> Selamünaleyküm.
Biz Fatih'ten. Arkadaşlar bugün size Vural'ın bana aldığı çakmağı tanıtıyorum.
Dur, ne diyemem. Aa, ne diyemiyorum.
Vural'ın aldığı çakmağı size tanıtıyorum. Bu Fatih'te üç lira. <laughs> Almak isteyen siz değerli izleyicilerimize kargo ile gönderebiliriz. Maliyeti on beş lira.
Ee, ne oluyor? <laughs>
<laughs> Durdurur musun?
Soyadım da dur.
Yok.
Netlik gidiyor.
Biz çok iyi iki kankayız. Değil miyiz? Yok, kankayız biz.